Tüm yolların yapımı, kaplamaları, altyapıları yenilenerek bir daha kazılmayacak şekilde hızlı bir şekilde asfalt ve parke yapılacak. Tüm su şebekeleri yenilenecek, su kayıpları son bulacak. Suyun tonu 2,5 lira olacak. Zonguldak halkı suya %50 daha fazla ödüyor. Hasta takip merkezlerinin kurulup ihtiyacı olan insanların tümünün muayenesinden tedavisine yardımcı olunacak. Son derece modern donatılmış hekimli, hemşireli hasta nakil araçları hayata geçirilecek. Kanser hastalarına yardım merkezi kurulacak. Cenaze hizmetleriyle ilgili her türlü hizmetler ücretsiz olarak yıkama, kefenleme, kazma, defin işlemleri belediyemizce yapılacak. Cenaze hizmetleri için otobüs, minibüs gibi yeni ulaşım araçlarının temini sağlanacak. Okul ve camilerin her türlü işleri belediye tarafından yapılacak. Okullarımıza, öğrencilerimize yakışacak şekilde tüm sosyal sportif yardımlar yapılacak. Sosyal ve sportif faaliyetlerde kullanılacak araçlar trafik kanunlarına göre sorun çıkarmayacak belgeleriyle temin edilip halkın hizmetine sunulacak. Kimsesiz ve yoksullara her türlü yardım yapılacak. Kimsesiz çocuklar evi kurulacak. Şehrin mülkiyet sorunu kesinlikle son bulacak. Şehir yeniden imar edilecek.